İçeri girmeyin. Şarkıcıyım ben, müzik kutundayım.
25'inde gidelim.
Arayıp bulamadım o şarkı.
Şarkı. Bak ne kadar değişti fiyatlar.
Yani ben böyle olmalıyım. Bu gece yağmurda camında bir damlayım, toprak kokusundayım, ıslanmış serenatım. Bu gece yağmurda camında bir damlayım, toprak kokusundayım, ıslanmış serenatım.
Git gel desen 800-700. Hocam her gün yayın açıyorum. Vallahi hiç yolum düşmüyor Kapadokya birader. Ne yapacağım? Taştan yarak mı izleyeyim Kapadokya'da? Ürgüp Göreme. Peri bacaları taştan sike benziyor hepsi. Bakarım resmine. Aa, Kapadokya. Balona da sen binemezsin. 100 euro muymuş, 200 euro muymuş, neymiş? Turist geliyor biniyor önce. 100 euro ona vereceğime
Bu gece yağmurda camında bir damlayım, toprak
1000 euro mudur? Yuh, o kadar pahalı mıdır ya? 1000 euro. Balona biniyorum.
serenatım. Bu gece yağmurda camında bir damlayım, toprak kokusundayım, ıslanmış serenatım.
400 euro. Bu ülke yabancıya, turiste cennet, bize değil. Abi iyi geceler. Bulunduğum ortamlarda sürekli kendimi çok düşük görüyorum. Bunu nasıl aşabilirim? Düşünceni paylaşırsan sevinirim. Neden peki düşük görüyorsun? Ortamdaki insanlar mı çok yüksek?
Ain't no sunshine when she's gone.
Bunun bir sebebi olmalı. Neden?
It's not warm when
Yani öyle adamlarla takılıyorsun ki lan